1 liraya, 1 liraya salatalık. Geliyor, geliyor, başkan geliyor.
Evet arkadaşlar, kolay gelsin. Pazarcı arkadaşlar. Yaz, kış, soğuk sıcak demeden sabahın köründe kalkıyorsunuz. Vatandaşlara, bizlere sağlıklı, taze ürünleri getiriyorsunuz. Allah razı olsun diyoruz. Biz de bu sabah geldik. Baharın başladığı, tabii havanın da biraz sert olduğu bu günde sıcak bir çorba sizlerle buluştuk. Her günümüz böyle olsun inşallah. Kazancımız bereketli olsun. Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin. 54 pazar yeri. Türkiye'de en çok pazar yeri olan belediye. Tabii bunların büyük bir kısmı üstü kapandı. Sokaktan kaldırıldı. Ve bu çalışmalar devam edecek inşallah. En iyi şartlarda, en güzel şartlarda hem sizlerin hizmet sunması hem vatandaşın hizmet alması bizlerin asli görevleri. Sizlerin desteği bizlerin size de hizmeti devam edecek.